Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün size e, annemin yani eskiden çok yaptığı böyle etli bir etli kömbe mi diyorsunuz, ne diyorsunuz, onlardan yapacağım arkadaşlar. Biz böyle etli ekmek derdik ona, böyle köyde tandırda yapardık ama burada tandır olmadığı için arkadaşlar şimdi fırında yapacağım. Arkadaşlar bakın, geçelim malzemelerimize. Burada bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker, iki üç yemek kaşığı da sıvı yağ var. Şimdi arkadaşlar yapımına geçelim. Arkadaşlar bu tabağıma şöyle altı su bardağı un aldım. Size ölçü verebilmek için şöyle ortasını açıyorum. Bakın şöyle açtım. Kuru mayamı ekledim bir yemek kaşığı. Bir yemek kaşığı toz şekerimi ekledim. Bir tatlı kaşığı tuzumu şöyle etrafına gezdirdim. Bakın etrafına gezdiriyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu da ölçelim. Bakalım ne kadar alacak. Şimdi su bardağına su koyuyorum. altı su bardağı suydu. Ona göre suyumu ekleyip ekleyip koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir su bardağını koydum. Şöyle arkadaşlar hamurumuzu yapalım. Bunu da koyalım. İki, ikinci su bardağı bu. İki su bardağı yani koydum şu anda. İyice güzelce yoğurayım arkadaşlar. Birazdan size işte nasıl yapacağımı göstereceğim. Nasıl etli yapacağımı, etlerini göstereceğim işte. Biraz daha su koyacağım arkadaşlar. İstiyor yani. Bakın daha burada un var. Güzelce şöyle yoğuracağız arkadaşlar bunu. Yumuşacık bir hamur olması lazım. Mayalı. Böyle. Eskiden annemin yaptıkları bunlar. Size göstereceğim. Fırında yapacağım ama. Şöyle. Su tam denk geldi. İki buçuk su bardağı su koydum. altı bardak una. altı su bardağı una. Şöyle arkadaşlar bakın şöyle yoğuruyoruz. Bakın şöyle. Hı. Bunu yoğurmak önemlidir. Arkadaşlar bakın şöyle sıvı yağıyla da şöyle yapıyoruz. Güzelce. Yumuşak bir hamur olması için.
Arkadaşlar bakın sakız gibi bir hamur oldu. Bakın şöyle. Harika bir hamur oldu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Arkadaşlar birazdan size etini göstereceğim. Bu mayalansın. Nasıl böyle etli kömbe yapacağız? Hepimiz beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın etli kömbemizin hamuru. Bakın ne biçim güzel kabardı. Şimdi arkadaşlar biraz un serpip etli kömbemizi yapmaya geçelim sizinle beraber. Şöyle havasını alalım ilk önce. Harika olacak çünkü yumuşak bir hamur olmuş. Etlerini kavurdum arkadaşlar. Harika. Bunu göstereceğim size. Evet arkadaşlar bakın şöyle yayıyorum. Görüyorsunuz. Şimdi etleri getireceğim. Etleri arasına koyup böyle şimdi getireyim arkadaşlar. Arkadaşlar burada bakın böyle et var biraz. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle et var ve kuyruk yağı var. Biraz böyle et, kuyruk yağı böyle karışık arkadaşlar. Kavurdum ben bunu. Soğuması gerekiyordu çünkü soğudu akşama kadar. Şimdi arkadaşlar bunu benim annemin yaptığı, bakın arkadaşlar şöyle şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Ben bunu koyayım, yayayım. Evet arkadaşlar koydum. Şöyle şimdi ben bunu elimle yapacağım arkadaşlar. Olmaz böyle. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle yaydık ya şöyle. Çok güzel bir şey oluyor arkadaşlar bu. Deneyin. Bakın şöyle kapatıyoruz bunu. Şöyle arkadaşlar. Yumuşak hamur olduğu için çok yapışıyor arkadaşlar. Bakın hala yapışıyor. Bunu alayım biraz. Hala yapışıyor bakın. Şöyle etli kömbemizi arkadaşlar şöyle birleştirelim. Şimdi arkadaşlar bunu biraz böyle ters çevireyim ben. Geleceğim şimdi arkadaşlar, ters çevireyim bir. Arkadaşlar sizinle beraber ters çevirelim. Bakın şöyle yapış, yapışıyor arkadaşlar. Hala yapışıyor yani. Arkadaşlar çevirdim bakın. Çok güzel şekilde çevirdim. Şimdi şöyle kapatıyorum bunu arkadaşlar. Şöyle bakın. Kapatacağım yani bunu. Yumuşak hamur olduğu için böyle oluyor arkadaşlar bu. Bakmayın siz ona. Birazdan düzelir o. Şöyle un serpe serpe yapacağım onu.
Evet arkadaşlar, başarılı bir şekilde şey yaptım ben bunu. Çevirdim. Arkadaşlar şu çıkmaları arkadaşlar şu çıkmaları önemli değil. Çıkabilir yani, öyle gözükebilir. Şimdi ben bunu güzelce yayacağım şöyle bakın. Çıksın arkadaşlar, bir şey olmaz. Benim annem yaptığı zaman da böyle çıkardı. Tam annemin tarifi arkadaşlar, bu harika yani. Annemden, annemin tarifi, anneannem, annem, bizimkiler hepsi böyle yaparlar yani. Etleri bayağı çıktı dışarıya, olsun. Arkadaşlar şöyle etli kömbemizi yapıyoruz bakın. Buna her şey koyun arkadaşlar, güzel olur. Bakın şöyle. Heh. Pişince harika olacak bu. Her tarafını eşit şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar bakın yaydım etli kömbemizi, etli kuyruk yağlı. Şöyle biraz da sıvı yağ gezdirelim. Buna yumurta falan biz sürmeyi bilmeyiz arkadaşlar. Böyle yaparız. Şöyle arkadaşlar elim zaten temiz. Şöyle zaten. Bakın elimle şöyle güzelce sıvı yağını da gezdiriyorum. Zaten az koydum yağını çünkü zaten yağlı bir şey bu. Hamuru yumuşak yaparsanız siz de içine her şeyi koyun, et koyun. Buna domates salatalı, e, domates salatalık demişim pardon arkadaşlar. Domates, soğan, patates. Öyle de yapacağım bir gün ben. Size göstereceğim. Ne koyarsanız olur arkadaşlar buna. İstediğiniz gibi yapın. Bakın şöyle. Heh. Evet arkadaşlar bunu ben şimdi arkadaşlar bunu ben şöyle görüyorsunuz. on beş dakika böyle dinlendireceğim arkadaşlar. Dinlendirdikten sonra yüz seksen derece fırına koyacağım. Alt üst böyle yavaş yavaş pişecek arkadaşlar. Bunu ben şimdi on beş dakika dinlendirmeye alayım.
Evet arkadaşlar. Bakın çok güzel annemin asırlık tarifi arkadaşlar bu. Çok güzel pişti. Size altını göstereyim isterseniz. Bakın şöyle. Bakın altını. Görüyorsunuz. Etleri dökülmeye başladı arkadaşlar. Şöyle aldık. Arkadaşlar bunu biz elimizle böleriz. Şimdi bunun ilk sıcaklığı çıktı. Şöyle size böleyim arkadaşlar ben. Bakın hamurluk var mı? Bakın asla hamurluk yok. Hı. Arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz. Çok güzel bir ekmek. Bakın şöyle etleriyle birlikte pişiyor. Bakın et, kuyruk yağı her şey var bunun içinde. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Hı. Harika yani. Şöyle bakın. Hı. Arkadaşlar bakın harika gerçekten. Çok muhteşem arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Çok güzel bir e, çörek oldu bu arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim sizlere arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Dostça kalın. Benim kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın. Benim kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.